Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte devasa köpük deneyi yapacağız. Malzemelerimiz şunlardır. Bir tane bulaşık deterjanı, ondan sonra da yarım bardak su ve bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Pet şişeyi şu tarafından kestim. Ondan sonra da ip ya da lastik, ıslak mendille şey yapacaksınız, tutacaksınız. Ondan sonra da ip ya da lastikle yapıştıracaksınız. İstediğinizi yapın. Ondan sonra da bir tane tabak var. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi dökelim.
Tamam.
Tamam.
Suyun az gelebilir. Onu dök de tekrar bir daha al.
Tamam. Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök, o az gelebilir ama yeterli mi? Karıştır bir dene bakalım.
Tamam.
Yetmezse öyle ilave et. Tamam. Yeterli bence.
Şimdi deneyeceğiz. Bismillah. Bu biraz oldu gibi.
Köpüğünü lavabonun içine koy. Tekrar yeniden yap. Bir daha deneyelim. Lavabonun içine koysaydın köpüğü. Köpüğü.
He.
Hı. At onu. Hı. Ucunu iyice tabana değdir, öyle üflemeye başla.
Tamam.
Bastır. Heh. Üfle şimdi.
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay, bir dakikada yapılan şey bu. Düştü. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Ve ne? Şey mi?
Abone olmayı unutmayın diyebilirsin.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.